Kripto para ticareti son yıllarda giderek popüler hale gelmiş ve birçok kişi için çekici bir yatırım seçeneği haline gelmiştir. Bu alanda işlem yapmak isteyen birçok kişi, kripto paralarını güvenli bir şekilde alıp satabilecekleri bir platform arayışında bulunmaktadır. Bu noktada Binance gibi önde gelen kripto para borsaları yatırımcılara geniş bir varlık yelpazesi ve kullanıcı dostu arayüzleri ile hizmet sunarak dikkat çekmektedir. Kripto paraları satın almak için birkaç farklı yöntem bulunmaktadır. Ancak genellikle bir kripto para borsası üzerinden alım-satım işlemleri gerçekleştirilmektedir. Binance, dünya genelinde popüler olan bir kripto para borsasıdır ve kullanıcılarına geniş bir kripto varlık yelpazesi ile hizmet vermektedir. Binance, kullanıcılarına sunduğu avantajlarla öne çıkan bir kripto para borsasıdır. %20 ömür boyu geçerli alım-satım komisyon indirimi ise kullanıcıların işlem maliyetlerini düşürmelerine olanak tanıyan önemli bir avantajdır. DCFNBFB1 referans kodu kullanarak bu indirimden faydalanmak, kullanıcıların Binance platformunda daha avantajlı bir şekilde işlem yapmalarına yardımcı olabilir. Referans kodlarının kullanılması genellikle kayıt sırasında istenir ve Binance gibi platformlar kullanıcılarına daha fazla avantaj sunmak adına bu tür teşvikleri kullanır. Ancak referans kodu kullanırken dikkatli olunmalı ve güvenilir kaynaklardan elde edilmelidir.